İlginç noktadan başlayacağız. Sığır besiciliğinde kenevir kullanımı ve evlerin cephelerine resmedilen fallik semboller. Bu özellikler, Butan halkının doğa ile etkileşimini ve kültürel ifadesini kendine özgü bir biçimde gözler önüne seriyor. Butan'da, kenevirin hayvan yetiştiriciliğindeki rolü, batıdaki kavramların çok ötesine geçiyor. Nesiller boyunca çiftçiler, yerel adıyla çons olarak bilinen keneviri sığırların yemine ekleyerek besleyici özelliklerinden faydalanmışlardır. Kenevirin, hayvanların genel sağlığını iyileştirip et ve süt kalitesini artırdığına inanılıyor. Ziyaretçiler için biraz tuhaf gelebilecek bu uygulama, Butan'ın doğayla kurduğu derin bağ ve sürdürülebilir alternatif arayışını yansıtır. Bu uyumlu ve pragmatik yaklaşım, ülkenin doğal ve kültürel dengesini koruma taahhüdünü pekiştirir. Eğer bu uygulama ilginç geldiyse, Butan köylerinin mimari özelliklerinden birini keşfetmek için bekleyin. Köylerin sokaklarında dolaşırken, evlerin cephelerinde boyanmış veya oyulmuş fallik semboller dikkat çeker. Butan halkı için bu semboller koruma ve şans anlamı taşır. Tabu olmaktan uzak, bu semboller zenginlik ve bereket amuletleri olarak kabul edilir ve ülkenin cinsellik ve maneviyatı açık bir şekilde ele alış biçimini yansıtır. Bu fallik desenler yalnızca mimariyle sınırlı kalmaz. Aynı zamanda festivallerde ve kültürel ritüellerde de önemli bir rol oynar. Örneğin, Şimank köyündeki Bereket Tapınağı, bu bağlantının canlı bir örneğidir. Burada, tapınak bereket sembolü olarak ziyaretçilerine koruma ve bereket sunduğu inancıyla kutsanır. Bu anlayış, Butan kültürünün kendine özgü ve bütünleştirici yaklaşımını ortaya koyar. Az sayıdaki ülkenin benzer şekilde kabul ettiği bir biçimde, cinsellik ve maneviyat yan yana yürür. Ancak bunlar, mutluluğa derinden bağlı olan Butan kültürünün yalnızca bir kısmını oluşturur. Burada mutluluk kişisel bir idealden çok ulusal bir hedeftir. Butan'da, kenevirin sığırlarla olan bağlantısı gelenekleri zorluyor ve ülkeyi ziyaret edenleri şaşırtıyor. Yüzyıllar boyunca Butanlı çiftçiler, hayvanların sağlığı ve verimliliği üzerindeki olumlu etkisine inandıkları için bu bitkiyi sığır yemine dahil etmişlerdir. Butan'da çons adı verilen kenevir, hayvanların bağışıklık sistemini güçlendirmek, büyümelerini desteklemek ve et kalitesini artırmak amacıyla kullanılmaktadır. Besleyici özelliklerinin ötesinde, kenevirin sakinleştirici etkisinin, hayvanları daha uysal hale getirdiğine ve strese karşı dayanıklılığını artırdığına inanılıyor. Bu uygulama, Batı dünyasında şaşkınlık veya şüpheyle karşılanabilir. Ancak Butan'ın doğayla uyum içinde yaşama felsefesini yansıtır. Butan'da, doğanın sunduğu kaynaklar dikkatli ve sürdürülebilir bir şekilde kullanılır. Geleneksel tarım yöntemleri ve eski bilgelikler yüksek değer görür ve bu yöntemlerin ülkenin doğal ve kültürel dengesini korumak için gerekli olduğuna inanılır. Pek çok ülke endüstriyel yem ve sentetik takviyelere yönelirken, Butan, sadece hayvanların sağlığını değil, aynı zamanda doğal manzaralarının saflığını ve geleneklerinin bütünlüğünü koruyarak doğal uygulamaları tercih eder.
Butan'ın doğayla olan ilişkisini ilginç bulduysanız, ülkenin bir diğer kültürel özelliğini keşfetmek için sabırsızlanabilirsiniz. Geleneksel Butan köylerinde, birçoklarına beklenmedik gelen bir dekoratif unsur sıkça görülür. Evlerin cephelerinde boyanmış veya oyulmuş fallik semboller. Bu semboller, Butan halkı için iyi şans ve koruma anlamına gelir. İnançlarına göre, cinsellik ve maneviyat günlük yaşamın ayrılmaz parçaları olarak doğal bir şekilde kabul edilmiştir ve bu semboller de bu bakış açısını simgeler. Fallik semboller sadece mimaride değil, aynı zamanda festivallerde ve ritüellerde de önemli bir yer tutar. Şimang köyünde bulunan Bereket Tapınağı, bu anlayışın güçlü bir örneğidir. Ziyaretçiler, tapınağı ziyaret ederek bereket ve koruma için bu sembollerin kutsamalarını almayı umar. Bu semboller, Butan'da ruhsal yaşamla gündelik yaşam arasında bir köprü kurar. Böylece az sayıdaki başka ülkede bulunabilecek bir kültürel yaklaşımla cinsellik ve maneviyatın iç içe geçtiği bir anlam taşır. Butan'da, maneviyat ve cinsellik ayrı ayrı ele alınan konular değil, aksine uyumlu ve akıcı bir şekilde bir arada var olan unsurlardır. Bu bakış açısı, hayatın ikili doğasına duyulan derin saygıyı ve diğer kültürlerde genellikle tabu olarak görülen bu unsurların insan deneyiminin doğal ve kutsal parçaları olarak kabul edilmesini yansıtır. Bu yaklaşım, Butan'ın kadim gelenekleri nasıl benimsediğini, kültürel mirasına saygı gösterirken manevi kimliğini de koruduğunu büyüleyici bir şekilde ortaya koyar. Şimdi Butan'ın mutluluğu nasıl gördüğüne ve bu ülkeyi gerçekten benzersiz ve büyüleyici kılan diğer özelliklere daha derinlemesine bakacağız. Himalayalarda yer alan Butan, sıklıkla dünyanın en mutlu ülkelerinden biri olarak kabul edilir ve burada mutluluk devletin önceliklerinden biridir. Bu ülkede mutluluk arayışı, günlük yaşama ve devlet politikalarına kök salmış kolektif bir amaç olarak görülmektedir. Birçok ulusun aksine, başarı yalnızca ekonomik büyüme ile ölçülmez. Butan, vatandaşların refahını sağlık, eğitim, kültür ve çevresel sürdürülebilirlik gibi çeşitli alanlarda değerlendiren gayri safi milli mutluluk, GNH kavramını benimsemiştir. Bu benzersiz yaklaşım, gelişim ve koruma arasındaki dengeyi gözeten bir yaşam felsefesini yansıtarak, ilerlemeyi kişisel tatmin ve toplum yararı ile doğrudan ilişkilendirir. Butan'da mutluluk, sadece bireysel bir idealden öte, doğa ile bağlantıya ve toplumsal uyuma saygı gösteren bir yaşam biçiminin ifadesi olarak görülür. Bu bakış açısı, topluluk ilişkilerinin, çevreye duyulan saygının ve kültürel geleneklerin güçlendirilmesinin temel olduğu bir toplumu şekillendirir. Bu bütünsel yaklaşım, Butan'ı küresel sahnede sadece mutlu bir ülke olarak değil, aynı zamanda daha dengeli ve kapsamlı bir yaşam vizyonu sunan bir gelişim modeli olarak öne çıkarır. Peki Butan, vatandaşları arasındaki mutluluğu nasıl ölçüyor ve besliyor? Bu yenilikçi fikir, 1970'lerde o dönemin kralı Jigme Singye Wangchuck tarafından gayri safi milli mutluluk, GNH, kavramının geleneksel gayri safi yurt içi hasılaya, GSİH, bir alternatif olarak önerilmesiyle ortaya çıktı. GSİH ekonomik gelişimi ölçerken, GNH, Butan kültürüne derinden kök salmış değerleri göz önünde bulundurarak yaşam kalitesini ve toplumsal refahı değerlendirmeyi amaçlar. GNH, sağlık, eğitim, iş ve yaşam dengesi, topluluk canlılığı ve çevresel sürdürülebilirlik gibi 9 temel üzerine inşa edilmiştir. Bu yapıyla, Butan çevreyi korumayı, kültürel gelenekleri desteklemeyi ve toplumsal bağları güçlendirmeyi teşvik eden politikalar uygulamıştır. Bu faktörlerin içsel huzur ve kolektif mutluluğu sağlamak için temel olduğuna inanılır ve böylece ekonomik büyüme, insani refah ve çevre korumasıyla uyumlu bir toplum yaratılmıştır. Butan halkı için sadelik ve doğa ile uyum içinde yaşamak temel değerlerdir. Abartıdan uzak ve doğa ile uyumlu bir yaşam biçimine olan bu bağlılık, yaşam kalitesini yükseltir ve Butan'ı küresel çapta sürdürülebilir bir kalkınma modeli olarak öne çıkarır. Bu özgün yaklaşım, Butan için gerçek ilerlemenin sadece maddi refahı değil, aynı zamanda içten bir mutluluk ve manevi tatmini de içerdiğini gösterir ve gelecek nesiller için gerçekten değerli olanı korumanın bilincini yansıtır. Butan, sığır besiciliğinde kenevir kullanımı ve fallik semboller gibi ilginç geleneklerin çok ötesine uzanır. Bu egzotik ve büyüleyici ülke, ziyaretçileri büyüleyen daha pek çok sürprizi saklar. İzole dağlarda, koyun ve inek karışımına benzeyen tuhaf bir yaratık olan takin bulunur ve bu hayvan, ülkenin ulusal hayvanıdır. Efsaneye göre takin, Deli Aziz olarak da bilinen ünlü Budist rahip Drukpa Kunley tarafından, manevi bir tören sırasında çeşitli hayvanların parçalarından yaratılmıştır. Kendine özgü görünümüyle bu yaratık, Butan'ın gizemini ve eşsizliğini simgeler. Benzersiz hayvanlarının yanı sıra, Butan, Taşeçu Festivali gibi renkli ve geleneksel kutlamalarıyla tanınır. Ülke genelindeki birçok manastırda gerçekleşen bu etkinlikler, birer kutlamadan fazlasıdır. Geçmişe bir pencere açar ve kadim hikayelerin ve efsanelerin canlı kalmasını sağlar. Taşeçu sırasında, çoğu zaman rahipler ve yerel halk tarafından gerçekleştirilen kutsal danslar, tüm katılımcılara nimetler ve koruma sağlar, topluluk bağlarını güçlendirir ve Butan halkının manevi bağlılığını yansıtır. Bu öğeler, benzersiz hayvanlardan kültürel festivallere kadar, Butan'ı her ayrıntının derin ve unutulmaz bir hikaye anlattığı bir yer yapar. Bu büyülü diyarı keşfetme fırsatına sahip olanlar için Butan, eşsiz bir kültürel ve manevi deneyim olarak kendini gösterir.
Burada gelenekler ve inançlar, özgünlük ve gururla kutlanır. Butan, kendine özgü ve sakin yaşam tarzıyla öne çıkar ve bunun en dikkat çekici örneklerinden biri, dünyada trafik lambaları olmayan tek başkent olan Thimphu'dur. Kavşaklarda trafik akışını, zarif ve düzenli hareketlerle araçları yönlendiren polisler sağlar. Bu durum, modern dünyanın aceleci temposundan uzak, huzur dolu bir atmosferin ve Butan'ın dinginliğini yansıtan bir simgedir. Butan'ın doğal güzelliklerine daha derinlemesine baktıkça, masallardan fırlamış gibi görünen manzaralarla karşılaşıyoruz. Ülke, Himalayaların görkemli dağları tarafından sarılmıştır. Bu dağlar, yemyeşil vadileri ve resmedilmeye değer köyleri koruyan muhteşem bir fon oluşturur. Bu büyüleyici manzaraların ortasında, ünlü Kaplan Yuvası Manastırı gibi neredeyse erişilemez yerlere inşa edilmiş eski manastırlar yükselir. Dik yamaçlara dengelenmiş bu kutsal tapınaklar, Butan halkının kutsalla olan derin bağını ve adanmışlığını simgeleyen gerçek ruhani sığınaklardır. Butan'ın biyoçeşitliliği koruma altına alınmış başka bir temel özelliğidir. Ülkenin %70'inden fazlası katı koruma alanlarıyla korunur. Bu doğaya olan bağlılık, nadir türlerin, örneğin kar leoparı ve sayısız orkide türünün, doğal yaşam alanlarında serpilmesine olanak tanır. Butan gerçekten de doğal güzellik ve maneviyatın iç içe geçtiği, huzur ve hayranlık yaratan bir saklı mücevherdir. Bu uzak toprakları keşfedenler için her manzara ve tapınak, doğaya ve ülkenin manevi mirasına duyulan saygının bir hikayesini anlatır. Butan'ın manzaraları, bu büyüleyici ejderha krallığını tanımlayan vahşi güzellik ve eşsiz dinginliğin gerçek bir portresidir. Görkemli dağlar, ülkenin en kutsal ve ikonik hac yerlerinden biri olan efsanevi Kaplan Yuvası Manastırı gibi gökyüzünde asılı duran tapınakları korur. 3000 metre yükseklikte bir uçurumun kenarına kurulu olan Kaplan Yuvası, Butan'ın ruhaniyetinin bir simgesi olarak saygı görür. Zor erişilebilir yerlere inşa edilmiş bu ve diğer manastırlar, ziyaretçilere nefes kesen manzaralar sunarken derin bir huzur ve mistisizm hissi uyandırır. Ancak Butan, sadece mimarisi ve doğayla iç içe geçmiş ruhaniyetiyle sınırlı değildir. Ülke, çevreyi koruma konusundaki yüksek bağlılığıyla öne çıkar. Sıkı koruma politikaları, ülkenin ekolojik çeşitliliğinin serbestçe gelişmesini sağlar. Bu doğal sığınaklarda, dünyanın en nadir bulunan yaban kedilerinden biri olan kar leoparı ve ormanları canlı tonlarla süsleyen egzotik orkide çeşitleri gibi sayısız bitki örtüsü ve hayvan türü bulunur. El değmemiş doğa manzaraları ve zengin biyoçeşitliliğiyle Butan, hem doğa severler hem de derin bir ruhsal bağlantı arayanlar için bir sığınaktır. Dağlarda ve ormanlarda atılan her adım, ziyaretçiyi doğaya duyulan saygı ve minnettarlık atmosferiyle kuşatır.
Bu, dünyayla uyumlu bir yaşam dengesine değer veren Butan halkının yaşam biçiminin bir yansımasıdır. Himalayaların mistik sisleriyle örtülü olan Butan, Ejderha Krallığı olarak bilinir ve bu unvan, derin ve kadim bir efsaneyi taşır. Rivayete göre, 11. yüzyılda ünlü Budist Aziz Padmasambhava, bilinen adıyla Guru Rinpoche, Tibet topraklarından büyülü bir dişi kaplanın sırtında seyahat etmiştir. Son durağı, Paro dağlarındaki izole bir mağaradır ve burada girişte bir ejderha beklenmektedir. Guru Rinpoche, cesaret ve manevi gücünü kullanarak bu yaratığı yenmiş ve Butan topraklarının kutsal koruyucusu haline getirmiştir. O zamandan beri ejderha, güç ve maneviyatın sembolü olarak Butan'ın kültüründe ve kimliğinde ebedi bir yer edinmiştir. Onun görüntüsü tapınaklara, bayraklara ve nesilden nesile aktarılan hikayelere işlenmiştir. Koruma ve gücü temsil eder. Ejderhanın simgesel varlığı ülkenin her köşesinde hissedilir, çevreye mistik bir aura yayarak Butan'ın gerçekten kutsanmış bir krallık gibi görünmesini sağlar. Bu mistik atmosfer, Butan'ın yalnızca coğrafi bir destinasyon değil, aynı zamanda her dağının, vadisinin ve tapınağının eski ve büyüleyici bir hikayeyi anlattığı gerçek bir manevi sığınak olarak görülmesinin nedenlerinden biridir. Butan'da ejderhalar, tapınakları süsler ve ülkenin zengin kültürel dokusunda kendine yer bulur. Sadece bir efsaneden çok daha fazlasını simgelerler. Yüzyıllar boyunca Butan'ın kimliğinin her yönüne işlenmiş olan maneviyat ve mistisizmin özüdürler. Butan'ın kültürel mirası, canlı renkleri ve benzersiz desenleriyle tanınan kumaşlardan, ahşap oymacılığına ve el yapımı seramiklere kadar geleneksel zanaatlarında da görülebilir. Bu beceriler titizlikle korunmuş ve nesilden nesile aktarılmıştır ve bugün ülkenin her köy ve kasabasında görülebilir. Yerel pazarlarda ziyaretçiler, el dokuması şallardan seramikten yapılmış heykellere ve mutfak eşyalarına kadar Butan tarihini ve özgünlüğünü taşıyan parçalar bulabilir ve bu yaşayan mirasın bir parçasını yanlarında götürme fırsatı bulurlar. Ünlü Paro Tisechu Festivali gibi yıllık festivaller, Butan kültürünü renklerin, dansların ve kutlamaların patlamasıyla öne çıkarır. Tisechu boyunca ritüel danslar, manastırları ve meydanları enerjiyle doldurur. Katılımcılar, karmaşık kıyafetler içinde, ülkenin kimliğini şekillendiren efsaneleri ve hikayeleri yeniden canlandırır. Bu kutlamalar, yalnızca basit etkinlikler değil, Butan ruhunun tezahürleridir ve canlı bir kültürü destekleyen gururu ve yaşam enerjisini güçlendirir. Butan nispeten izole bir ülke olmasına rağmen, oraya ulaşmak mümkündür ve her çabaya değer.
Paro Uluslararası Havalimanı, Delhi, Bangkok ve Katmandu gibi şehirlerden yapılan uçuşlarla ana giriş noktası olarak hizmet verir. Ancak, uçuş sayısı sınırlı olduğundan, seyahatinizi önceden planlamak ulaşımınızı garanti altına almak açısından tavsiye edilir. Butan hükümeti, kültürünü ve çevresini dikkatli bir şekilde koruyabilmek için sınırlı bir turizm politikası benimsemiştir. Butan'a seyahat etmek özel bir vize gerektirir ve ayrıca ziyaretçiler için kişi başına günlük yaklaşık 100 dolar civarında bir ücret uygulanır. Bu ücret ülkeye erişimi kapsar. Ancak konaklama, yemek, rehberlik hizmetleri veya ulaşımı içermez, bu nedenle ziyaretçilerin bu ayrıntıları yetkili bir turizm acentesiyle organize etmeleri gerekir. Bu sistem, diğer ülkelere göre daha pahalı olmasına rağmen, ziyaretçi akışının Butan'ın hassas çevresel ve kültürel dengesini bozmamasını sağlamak amacıyla tasarlanmıştır. Böylelikle Butan, turizmin yerel ekonomiyi desteklediği, halkın refahına katkıda bulunduğu ve dünyanın en mutlu ülkelerinden birinin özgünlüğünü korunduğu özel bir destinasyon olarak kalmaktadır. Butan'ı ziyaret etmek için yetkili bir turizm acentesiyle seyahati organize etmek çok önemlidir. Çünkü ülkeye bağımsız erişim neredeyse imkansızdır. Yetkili acenteler, ziyaretçinin Butan geleneklerine saygılı ve zengin bir deneyim yaşamasını sağlamak için konaklama, ulaşım ve yerel rehber hizmetleri gibi tüm ayrıntıları planlamaktan sorumludur. Bu önlem, Butan'ın sürdürülebilir ve kontrollü bir turizmi sürdürme taahhüdünün bir parçasıdır. Doğal ortamını ve kültürel mirasını korumaya yardımcı olur. Şimdi, bu büyüleyici krallık hakkında daha fazla ilginç bilgiye geçmeden önce, yorumlarınızı paylaşmanızı istiyoruz. Butan kültüründe şimdiye kadar sizi en çok şaşırtan unsur ne oldu? Hayvanların beslenmesinde kenevir kullanımı mı? Yoksa ev cephelerindeki fallik semboller mi ilginizi çekti? Yorumlarınızı aşağıya bırakın. Bu, ilginizi çeken konuları anlamamıza ve bize destek olmanızın en iyi yoludur. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu videoda gördüğünüz gibi, Butan beklentilerin ötesine geçen ve tamamen olağanüstü bir deneyim sunan bir destinasyon olarak karşımıza çıkıyor. Bir masaldan çıkmış gibi görünen tarım uygulamalarından kolektif mutluluğa odaklanan yaşam felsefesine kadar, Himalayaların zirvesinde yer alan bu krallık, özgünlük ve mistisizm dolu gerçek bir sığınaktır. Büyüleyici manzaraları, titizlikle korunan biyolojik çeşitliliği ve binlerce yıllık geleneklere duyulan saygı, Butan'ı doğa ve kültürün büyülü bir şekilde iç içe geçtiği, bu gizemli topraklara adım atan her ziyaretçide unutulmaz bir iz bırakan bir yer haline getirir. Bu videonun, Butan ve Ejderha Krallığı'nın büyüsü hakkında daha fazla keşif yapmanız için size ilham verdiğini umuyoruz. İçeriği beğendiyseniz, her hafta yayımladığımız videoları takip etmek ve büyüleyici hikayelere dalmak için Sansürsüz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, eminiz ki o da sizi şaşırtacak.